Çekim Arası Sohbetlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımızda Yunus Emre Özden var. Hoş geldin bu arada.
Hoş buldum abi, ne haber?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi çok şükür, seni gördüm daha iyi oldum.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar Mücahit Kulağın M K Fight Lab'deyiz. Burası bizim evimiz. Yunus Emre'yi evimize davet ettik. Emre nasıl gidiyor?
Benim de böyle evlerim var, süper gidiyor. Biraz antrenmandan uzak kaldım ama Survivor adamı gerçekten çok yoruyor. Yani dizlerimiz bitti orada sürünmekten. E geldiğimde de böyle uzun bir süre oldu dinlenme. Bayağı abarttım, spora başlayamadım. Buraya gelince de gerçekten böyle bir içim buruldu. beş aydır spor yapmıyorum neredeyse. En son Survivor'da parkurda koşuyordum.
Buraya ne zaman istersen gelip idman yapabilirsin.
Mükemmel mekan.
Sen Survivor'dan çıkalı kaç ay oldu?
İki ay oldu mu? Saymadım.
İki ay olmuş mudur?
<laughs> Yaklaşık iki ay oldu, evet.
En çok neyi özledin?
Özlediğim her şeye doyduğum için şu an hiçbir şey aklıma gelmiyor yani. En çok rahat bir yerde konfor alanımın içinde uyumayı, oralarda barınmayı özlemiştim tabii.
Yatağı özlüyor değil mi insan?
Ya bu sene Acun abi bizi çok farklı hallere soktu gerçekten. Sonra kıyamadı, erzaklara ekleme yaptı. Çünkü başımızda Berkay vardı bizim ünlüler takımında, buradan selamlar olsun.
Hmm.
Beko oğlum bize çaldığımız her şeyi tek tek elimizden alıyordu böyle. Nereden ne yapsak, ödülden bir şey yapsak.
Ha, buluyor muydu?
Tabii bodyguard tutmuştu oradaki <laughs> olayları e, yatıştırmak için. Bayağı aç <laughs> bıraktı bizi yani bu sene.
Kaç kilo verdin toplamda?
E, tığ gibi geldim. yetmiş dört kilo geldim. doksan kilo gitmiştim.
doksan kilo gidip yetmiş dört kilo döndün.
Evet ama şimdi bir de şöyle bir şey var. Bir haftada Dominik'te takıldım. Takıldığım sürede de çok sıcak olduğu için orada yemek yemeyi unutup yüzme, işte hep aktivite o sıcağın altında yaptığımız için e, kilo vererek geldim yani daha da.
Kaç kilo aldın?
Vallahi bayağı aldım. En son seksen altı kiloydum tekrar. Yani hoş bir kilo almadım bu sefer. doksan kilo kas kütlesiyle gittim. Şimdi seksen altı kilo yağ fıçısıyım yani.
Yok canım, yine iyi duruyorsun, öyle çok yağlı durmuyorsun ama.
Yani yağlandım gerçekten, bıngıl bıngıl oldum, hiç yakıştırmıyorum kendime. Acilen spora başlayıp düzeltmem lazım.
Emre, ilk sorumla başlıyorum. Herkes merak ediyor, ben de sorayım.
Ben de merak ettim.
Hikmet'le aranız nasıl?
Vallahi herhangi bir kinim, e, birikmişliğim, hiçbir şeyim yok kendisine. Orada yaşandı, orada kaldı. Geçen gün yaptıklarından dolayı ben de bir tweet atmış olabilirim ama benim hakkımda da çok tweetler atıldı. İçimden geldi, attım yani. Hani Adem abi ringle sokak ayrı şeyler.
Ne yazmıştın tweette?
Ringe benzemez burası. Hani sokak tarzı kavgada seni yerim demişti. Ben de evet ring farklı, sokak farklı. İşte boşuna vermemişler bağırsakların eline zamanında yazmıştım. Çünkü sokakta gerçekten bu tarz hareketlerin bir bedeli oluyor yani.
Hmm.
Survivor'daki gibi değil hiçbir şey. Yani Survivor'da bir şey için mücadele ediyoruz. Normal hayatta bir şey için mücadele ederken böyle şeyler yaşandığında neler oluyor hepimiz biliyoruz yani.
Survivor'da kavgayı hepimiz hatırlıyoruz.
Evet.
Hikmet'le yaşadın. Ayırmaya çalışırken biraz sert müdahalede bulundu. Sen de çok sinirlendin.
Evet.
Peki sonra kameraların görmediği ne vardı? Ekstra bir şeyler oldu mu kameraların görmediği?
Ekstra kameraların görmediği küfür ettim yani. Onun
Bizim en son gördüğümüz seni aldı, itti biraz, biraz uzaklaştırdı.
Evet.
Oradan sonrasını görmedik.
Ne demek? Sen kimsin?
Sakin oğlum. Ya bir dakika. Sakin ol. Oyuna çıkacağım. Oyuna çıkacağım. Oyuna çıkacağım. Sen tamam. Galiba. Sana ne yanlışımız oldu bu zamana kadar? İçine konuştu. Ya sen ne yapıyorsun dayıcığım? Hikmet abi. Ya kavga. Ya ne kavgası baba ya? Bıraksana. Ya bırak. Ya bak sen benim çok sabrımı zorluyorsun. Beni itip durma. Döveceğim beni mi döveceksin? Ya sen beni mi tabi? Allah Allah. İtip kalkma bak. Şeytan hey, hey, hey. Ben bunu döverim.
Ondan sonra zaten bir vuruşma falan olmadı. Aramıza girdiler. Atakan abi işte Kobra Pervez sağ olsunlar. Abilerim hemen geldi. Kardeşim sakin ol falan filan araya girdiler. Onları görünce zaten ben de daha böyle ya dedim ne güzel adamlarla buradayım, bir durayım, sakin olayım, bir kendime geleyim falan ama sözlü olarak biraz daha tartışma uzadı sadece. Onun dışında bir şey olduğunu hatırlamıyorum. Bütün ekip girdi zaten araya.
Aslında böyle bir anda parlıyorsun ama sonra da hemen sakinleşiyorsun.
Makara bile yaparım şu an hala hani
Küslüklerini ve sinirlerini çok fazla devam ettirmiyorsun.
ettirmiyorum kesinlikle. Yani anlık benim tepkilerim. Yani o anki durum kalktıktan sonra ortadan bir tepkim kalmıyor yani. İnsan evladı.
Survivor bitti.
Evet.
Hikmet'le oturduğun bir mekanda bir gördün. O zaman
Makara bile yaparım yani. Niye yapmayayım ki? Bir, bir sürü şey yaşandı orada. Yani iyisiyle kötüsüyle geride bırakıldı. Onunla da çok macera yaşamışlığımız var. Yok değil yani. Survivor'ın yokluğu içindeydik. Sokak çocuğu gibiydik gerçekten. Hikmet de gerçekten enteresan bir adam. Eli çok hızlı, çok yeteneği var. İnsanları çok güzel oyalıyor.
kalıbı çok büyük.
O oyalarken biz bir şeyler falan filan. Yani <laughs> çok maceramız var. Onların hatırına bile oturulup konuşulur yani. Bütün gerginlikler geride bırakılabilir.
Peki o zaman senin Survivor'dan sonra hiç görüşmem dediğin kimse yok o zaman. Var mı?
Ya yok. Bir mekanda bir yerde bulunduğum zaman konuşmam, görüşmem, küstürürüm dediğim kimse yok. Ama özellikle hayatıma alırım dediğim, zaten hayatımda olan insanlar onlar.
Kimlerle görüşürsün?
Benimle beraber olmak isteyen, benimle bir şeyler paylaşmak isteyen herkes. Mesela Yasin'le görüşüyorum sağ olsun. Gökhan abiyle en son görüştüm, onun kalbi de çok başka.
Çok efendi bir adam gibi duruyor.
Evet.
Değil mi?
Evet çok.
Yani ekrandan insanın içine geçiyor. Çok efendi ve çok düzgün böyle bir karakterde olduğu.
Kesinlikle. Yasin'le ben daha böyle deli dolu olsak da hemen hemen aynı ortak noktalarda buluşan, paylaşma konusunda, ne bileyim, Survivor çok zor bir yer. Arkadaşlık, dostluk, ha- hakikaten birbirinin hakkını yemeden bir şey paylaştık.
Doğru.
Bir çok zor bir yarışmayı paylaştık ve hepsi benim abilerim gibiydi. Sanki bir ailenin içinde bir şey paylaşıyor gibiydik. Her şeyi ortadan ikiye bölüp yedik Survivor.
Peki pişman mısın All Star'a gittiğin için?
Hiç değilim.
Bir daha olsa bir daha gider misin?
Bir daha olsa bir daha giderim tabii ki. Uçarım hatta. <laughs> Acun abiyi çok severim ben.
Peki Acun'la aranız nasıldı?
Yani e, arada sırada fırçalasa da beni hakkıdır, büyüğümüzdür.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kameraların görmediği yerde diyor muydu ya oğlum biraz sakin dur falan. Nasihat ediyor muydu hiç aranızda?
Yani kameraların gördüğü yerde söyledi zaten bütün nasihatlarını. Kameranın görmediği yerde bu sene çok fazla yoğundu Acun abi. Çok fazla görüşemedik. Takım aldı biliyorsunuz. Meşgul olduğu için de öyle çok kamera arkasında <laughs> özel sohbet edemedik yani. Bu sene biraz kısıtlıydı zamanı.
Mesela Hikmet'le kavganızdan sonra bu da mıydı Acun Ilıcalı?
Yoktu.
Peki geldiği zaman seni çekip bir şey dedi mi? Yani öyle uyarılar oluyor mu onu merak ediyorum.
Yani konseyde söyledi.
Konsey harici.
Konseyde söyledi. Evet, konseyde söyledi. O, orada ne yayınlandı, ne yayınlanmadı bilmiyorum. Uzun güzel bir konuşma yaptı böyle benimle. Aslında çok sempatik, komik bir çocuksun. Yani bu bu yoldan yürü, böyle yapma dedi bana. Yani bende tamamen enerji radarı gibi bir şey var abi. Gerçekten insanların bana karşı olan negatif enerjilerini hissediyorum. Ya böyle çok fazla muhatap olmamaya çalışıp sınırlar örüyorum ya da hani böyle o an bir şey hissettiğim zaman negatif kendimi tutamıyorum yani, elimde değil. Çünkü orada ayırma e, şeyiyle ben devamlı itiliyordum. Yani bunda ben bir art niyet ararım. Bir adamı itmek hoş bir hareket değil. Güçlü olduğu için bunu çok güzel kameranın açısında yediriyordu, böyle tutuyormuş gibi, ama hep bir ufak bir itme hareketi var ve insan gerçekten o psikolojide, açlıkta ve şeyde sinirleniyor. Ben sinirleniyorum yani.
Peki yaptığını farkında mıydı? Mesela daha sonra konuştuğumuzda ya evet haklısın ben de aşırı bir reaksiyon gösterdim diyor mu yoksa kendi haklı mı görüyor?
Kendini hep haklı görüyor. Yani hep yapıyor. Adam elinde değil, refleks olarak yapıyor. Avatar Atakan'a mesela halka fırlatıyor. Adem'e farklı bir şey yapıyor. Ona farklı bir şey yapıyor. Yapmadığı kimse kalmadı. Yani kadınlara bile değişik bir karakter abi. Kadınları bile rakip olarak görüp bir laf, laf sokma, bir, bir şey yapma falan olabiliyordu yani onda. Ben abi Hikmet'i şampiyonluk koltuğunda görmesem de yine de buraya kadar gelmesi tamamen bir sonra bir önceki Survivor'ın da çok talihsiz bir sakatlık yaşadı.
Görmez. Güçlü bir adam olarak görüyorsun.
Survivor için gerçekten çok şeyini verdi adam. Burada olmasını da o gün o gün verdiği şeye bağlıyorum yani. Bu kadar seven, bu kadar.
Yani Sezar'ın hakkını Sezar'a veriyorsun aslında.
Tabii yani kesinlikle. Abi aynı şey bana da olsaydı ki ben de farklı bir sakatlık yaşadım. Kötü bir şey sakatlık. Adam da yani şu an o verdiği çabanın ekmeğini yiyor. Bence iyi de bir yere geldi ama yeter yani. Yolda gören herkes bana diyor ki abi diyor biz kimi niye yani. Diyorum abi o yatan varsa izliyorsunuz. Ben diyorum tutmuyorum onu.
Evet. Şimdi ben her isim söylediğimde tek kelimeyle aklına geliyorsa söyle. Elif Gören.
Hanım hanımcık, an, anaç, kral,
Kobra Perviz. Adem Kılıççı.
abi, reis,
Avatar Atakan. Hikmet Tuğsuz.
<laughs> komplo.
Tek kelime. Barış Murat Yağcı.
Soyadından anlaşıldı. <laughs> Barış Murat Yağcı, profesyonel dümenci. <laughs>
<laughs> Çok komik adamsın ya.
İki kelime oldu <laughs> ama olsun.
İki kelimeyle cevap verdi.
<laughs> Hedefe kilitlenmiş, dostluk falan hikaye.
Berkan. Ha pardon. <laughs> Anıl.
Tanımıyorum.
<laughs>
Birbirimize şey yapmadık yani, alanına pek girmedik abi. Konuşmayı çok seven bir arkadaşımız. Ben iki kelime edeceğiz abi. Yani çok güzel e, şeyleri bu sene Berkan, Anıl, reality'leri çok güzel. Hep beraber konuştuğumuz alanları çok güzel markajladılar. Yani böyle ağzımızı açacaktık, böyle bekledik bekledik sussunlar, en son gittik bir köşelere falan. En son bıraktık komple, yarışmanın içinde yoktuk yani, diyorduk konuşsunlar falan, hep bir köşede ateş başında oturuyorduk yani.
Ogeday,
Ogeday iyi adam. Kötü adam değil ama işte o da hedefe kilitleniyor işte. Çok hesap kitap yapıyor.
Sema,
Tanımıyorum. Abla diyelim.
Nagihan,
Nagihan, Panter.
Ayşe.
Ayşe, güzel kalpli bir kız. Bizle çok şey paylaştı. Cezalıyken geldi ödülünü arkada paylaştı bizle.
Ha, öyle güzellikler oldu.
Tabii tabii öyle güzellikleri oldu.
Yasin,
Dost. Yasin güzel bir dost.
Gökhan,
Mert. Özü sözü bir.
Berna. Aranız Berna.
Şov.
<laughs> Nasıl şov?
<laughs> Yaz kur oyna. Yani bilmiyorum ya.
Bu sene iyiydi ama.
İyiydi maşallah vardı da ne bileyim ya. Ya Berna'yla bir olay yaşadık. Bizi böyle hani çok böyle agresif bilmem ne falan filan gibi gösteriyorlar. Ben buradan bunu anlatmadan geçemeyeceğim.
Anlat.
Berna'yla Evrim oyuna giderken kız kıza sohbet ediyorlardı. Berkan döndü bunlara. Bilmem ne yaparım sizin muhabbetinize oyuna gidiyoruz lan, biraz konsantre olun falan filan, çok önemli oyun diye bağırdı, tamam mı? Biz hayatta böyle bir şey hiçbir kıza yapmayan insanlarız. Ondan sonra birlik oldular falan filan, bizim adımız yazıldı. Benim adım yazılırken Berkan'ı sildim ben. Buradan da bunları açıyorum ki insanlar bazı şeyleri neden yaptığımı anlasınlar. Berkan'ın abisi duruyor. Abisi Survivor'a giderse desteklerim bile ama Berkan'ı sildim. Çünkü konseyde benim adım yazılırken arkada konsey başlamadan önce bugün takımımız için en hayırlı olan ismi yazacağız. Takımımız için doğru bir karar vereceğiz falan filan. Arkada o gereksiz el kol hareketiyle böyle takıma gereksiz bir motivasyon vermesi falan vardı. Konseyde adım yazılırken. Sonra bir baktım benim adımı yazmış. Yani böyle olunca şey yapamadım yani. Berna'yla da yakınlık kuramadım.
Hmm. Bu yüzden Berna değil.
O, yani çıkar için öyle güzel birleşiyorlar ki böyle çıkar için. Aa işte Berna'nın Aruba diye bir sevgilisi var. Efendime söyleyeyim TikToker, onun oradan takipçileri bize gelse arkadaş şip olsak falan filan. Kafada ne hesaplar var sana yemin ederim. O kafaların içini böyle görebiliyorum ama neyse.
Evrim.
<laughs> Evrimi de sildim.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ama neden sildim? Çünkü bana resmen reality'de oyun oynadı. Bir balık yakaladık, çok zehirliydi. Konu hakkında röportaj vermeyeceğim Emre dedi. Sen zaten böyle bir konudan sıkıntın vardı. Ben de röportaj verirsem hoş olmaz şimdi dedi. Ben balığın ağzından oltayı çıkartırken, parmağım balığın ağzındayken ki balık öyle bir balık ya, bu ağzına soktuğumuz dal parçalarını ağzıyla paramparça etti. Yani parmağımı balon balığı.
Oo, pirana gibi bir şey yani. Tamam.
Parmağımı paramparça edecek soksam kıracak kırk yerinden. Neyse orada ince işçilik yapıyorum falan. Aniden Emre falan yaptı, ben zıpladım. Dedim Evrim ne yapıyorsun ya? Bir dur dedim ya. Hani hiç istemsizce sesim yükseldi. Bu orada ona bağırdığımı almış, real şeyde kullanmış falan filan. E zaten ilk sezondan da biliyor. Ben böyle çok fazla hedefe kitlenen, işte açık arayan, onu orada kovalayan falan böyle.
Hmm.
Ne bileyim ya, benle dost oluyorsan benim arkamı şov dünyasında da kolla, orada da kolla falan filan. O yüzden sildim abi.
Bana Yasin gibi adam lazım. Gökhan abi gibi.
Yasin'i seviyorsun, evet.
Avatar Atakan gibi, Kobra Perviz gibi, mert, delikanlı, böyle sokaktan gelme.
Mücahit Kulak gibi. Arkadaşlar Mücahit Kulak'ın mekandayız. M K Fight Club'dayız. <laughs> Nasıl gidiyor?
İyi, devam, kavga ediyoruz.
Gözlüğün de çok güzel.
Numaralı, iki numara.
İki numara. İki numaralı gözlüğü. Emre'yi getirdik bugün beraber. Kendisi de biliyorsun.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk reis.
Ne konuştun?
Maçlarda falan da aslında izlemiş bizim Yasin'i falan da uyandı hemen.
Ha.
Tabii tabii X-Fight'ta falan da oradaydı.
E tabii yani camia hobi olarak da seyir olarak da çok sevdiğim bir camia yani. Türkiye'de futbol buralarda bu kadar çok para dökülüyorken biraz bu sektöre de bence el atılmasını diliyorum.
Şu an artık spor olarak gözüküyor. Eskiden de o.
Şu an çok iyi.
Şu an en top noktada.
Beş sene sonra daha iyi olacak.
Aynen öyle.
İnşallah.
Aynen öyle.
İnşallah.
Beş sene, beş sene sonra daha güzel olacak.
Gel idmanın ara sıra. Hem burada biraz torba döv hem lafa yap.
Gelirim muhakkak. Benim asla korkmayacağım
Gel gel abi.
Ama çok uzakta oturuyor işte.
bir şey.
Ev nerede?
Dövüş sporları. Ben Silivri'deyim ama taşınacağım buralara. Yani İstanbul'un her yeri bize de Silivri'deyim şu an, orada olmam gerekiyor.
Dizayn var mı?
Vizem var.
İyi, güzel.
Schengen de var.
İyi. Zaman buraya geliyorum. Bir buçuk saat sürüyor.
Ama onun geldiği yer çok uzak.
Acun abi sağ olsun var vizemiz.
Onun geldiği yer acayip uzak.
Ne konuştunuz? Konu...
Vallahi işte Survivor <coughs> hikmeti falan. Top dünyasını konuşuyoruz yani.
Bir şey diyeceğim sana, yanlış anlaşılma, anlaşılmasın da izlemiyorum ya.
Çok başarılı gidiyor. Güzel.
Ya.
O da bir seçenek abi.
İzlemiyorum.
Olabilir.
Çünkü sıkılıyorum.
Ha, herkesi sarmıyor zaten.
Zor iş.
Sen Survivor'a gitmek ister miydin? Birkaç atağın oldu.
Bundan dört sene önce başvurdum.
Evet.
Üç sene önce başvurdum ama ama iyi ki gitmemiş.
İyi ki gitmedin yani. Yani gördün işte olayları. İyi ki gitmedin.
Çok kötü abi başladı, çok kötü. Şu an mesela zor yani. Başvurmam zor.
Çok gereksiz. Değil mi? Deli işi ya. Ya bilmiyorum, sen seviyorsun.
Abi harbi de deli işi olduğu kesin. Zaten deli olmasam orada olmam. <laughs>
Mesela sen Hikmet'le o bir sıkıntı olsa mesela.
Kanka kavga edeceğimi sanmıyorum ama kesin o beni iterse bana vururum.
İşte onun itti.
Sıkıntı orada işte.
İtti.
Ama ceza, ceza aldı mı?
Abi bir de bu kafama bak, sen şimdi dövüşçü adamsın.
Ceza aldı mı?
Kafamı böyle tutuyor adam orada.
Ceza alıyor mu peki ya oradan mesela?
Aldı bir ödül ceza aldı. Ben iki ödül ceza aldım.
Batuhan.
Atarlı sempatik ergen. <laughs>
En küçükleri o mu?
Ha, en küçüklerimiz, en küçüğümüz o galiba yaş olarak hemen hemen öyle.
Yaş olarak. Atarlı mı peki?
Ya atarlı. Herkesin atarı elinde, kantarı belinde. Atarı olan atacak. <laughs>
Peki Nisa?
Nisa alışmış proje çizmeye mimarlıktan. <laughs> E, projesiz yürüyemez bence Nisa. Hep kafasında bir tasarladığı böyle ekstra senaryolar olduğunu düşünüyorum. Kurduğunu, oynadığını falan.
Peki Mert Hoca?
Kurnaz. <laughs> Tabii.
Akıllı.
Tilki kurnaz. on tilki kurnaz. <laughs> Sahte okey abi.
Ardahan?
Her masada var.
<laughs> Kolsu karıştırma.
Her masada var. Ya bırak ver gitsin.
Abi kolsu karıştırma, saçmalama. <laughs> Peki Sude?
<laughs> Sude yarışma kadını ya, başarılıydı. Sude başarılı. Başarılı yani, hani kıl oluyorum aslında Sude'ye ama başarılı ya.
İyi yarıştı. Senin o zaman kılamadığın tek Yasin var galiba Survivor'da.
Yo aslında karşı takım kırmızı takımı komple <laughs> seviyordum yine aslında ama yani mavi takım ne bileyim anlaşması zor bir takım oluyor genelde.
Ha.
Kendi halinde insanları daha çok seviyorum. Yazmayan, oynamayan, işte daha çok fırsat kovalamayan. Nasıl desem, ünlü takımında mesela şöyle bir durum oluyor abi. Muhakkak yazılacağın zaman biri geliyor sana diyor ki kardeş ekibin demirbaşlarından böyle arkadaşları ya performansın düşük kardeşim şöyle. Yani biraz böyle daha böyle benlik taraf, daha böyle açık, daha böyle rahat, daha böyle herkes kendi dalgasında falan.
E, Perviz?
Kral demiştim.
Perviz benim için bambaşka Perviz abi. Onun yeri bende apayrı. Herkesten çok severim onu.
O da dövüşçü, bir de ondandır.
Evet. Onunla çok vakit geçirdik. Yedeklerde olsun, şeylerde olsun. Karakteri bambaşka yani. Sıfır ego ama çok ince bir çizgileri var muhakkak yani. Oraya geçmemen lazım. Biz de kardeşliğimizi ona karşı güzel yaptığımızı düşünüyorum. Çok seviyorum, çok saydığım bir adam.
Süper. Ee, Sercan?
Sadıç, mükemmel adam ya.
Hmm. Ne güzel.
Çok neşeli, keyifli bir adam Sadıcımız.
Güzel. Sema?
Forvet diyelim.
Seda?
Forvet gibi işte. İkisi de aslında gizli forvet diyelim. Hani kurnaz forvet Seda. <laughs> Şimdi banko sayılar gidince gördük neyin olduğunu biraz sanki.
Ama iyi forvet mi? Evet, son dönemde Ayşe atak yaptı değil mi?
Öyle mi oldu? Vallahi yaptılar sanki. Bir şeyler oldu.
Evet.
Ayşe açıldı tabii geldiğinde yarışma süreci atlatmış, almış kendini, antrenman yapmamış bir Ayşe geldi. E parkurlara alışınca haliyle açıldı kardeşim.
Doğru. Ada insanda alışkanlık yaratıyor mu? Tekrar gitmek ister misin?
Ya gerçekten değişik bir alışkanlık yaratıyor insanda. O bohem hayat beni çekiyor abi aslında. Keşke hayat Survivor olsa yani, anladın mı abi?
Değil mi?
Yani bir enteresan bir şeyi var. Alışıyorsun oradaki parkur, ödül falan filan, kaybetme, kazanma. Hayatın kendisi gibi.
Peki bundan sonraki hedefin ne?
Bundan sonraki hedefim, benim hedefim sinemaydı. Hep koşturdum. Yani hep kendi başıma koşturdum. Figüranlık ajanslarına bile gidip İç, işin içinde bulunmak için bir şeyler yaptım.
Tamam.
Gittiğim yerlerde beni farklı karşılayıp farklı yerlere taşıyıp el vermeye de çalışanlar oldu. Ee, Savaşçı'da adım adım güzel gidiyorken Acun Medya'ya gitmem gerekiyordu Survivor için. Yarım bırakmak zorunda kaldım, gittim.
Tamam.
Ee, haliyle de verdiğim karardan memnunum. Sinema filmi yaptım Ersin abiyle, Eyvah Tatil. O da yakında vizyona girecek, hala giremedi, sıkıntı yaşadı.
Evet. Evet.
Onun dışında şimdi Şafak abiyle inşallah, evet, Kral'la güzel bir abi kardeşlik ilişkisi kurduğumuzu düşünüyorum ve inşallah onunla bir şey yapmak çok isterim.
Şafak Sezer'le. Çok güzel.
Gurur duyarım.
Aslında öyle on numara bir başlangıç olur.
Kesinlikle mükemmel olur yani. Hayran olduğumuz filmleri var, izleyip çok eğlendiğimiz.
Kolpaçino. Efsane.
Evet, gülmek çok değerli bir şey bence.
Peki Şafak Sezer'le aranız nasıl?
Ya çok sevdiğim bir abim oldu kısa süre içinde. Çok neşeli bir insan. Kısa sürede çok sevdiğim bir abim oldu. Böyle o da bizim gibi manevi şeylere önem veren insan. O, o yüzden de güzel bir ilişki kuracağımızı düşünüyorum. Beni bir...
Şafak Sezer'e buradan söyleyebilir miyiz? Müsait olursa Emre vasıtasıyla söyleyelim. Buna benzer bir röportaj yapmak isterim.
Şafak abi, müsait olursan artık bekliyoruz seni buraya.
Evet. Kolpaçino tarzı bir film mi geliyor? Yani onun devamı niteliğinde mi?
Sürpriz.
Sürpriz.
Şafak abinin sürprizi. Şimdi Sal galiba o, o da yazılıyor.
Kutsal Damacana.
Serilerin devamı gelecek sanki, öyle bir şu an çalışma halinde, heyecanlı.
Çok güzel. Çok güzel. Süper. Nedir bu şarkı meselesi? Bir rap galiba.
Abi rap müzik ben sekiz yaşından beri dinliyorum. on yedi yaşımda amatör kayıtlar yapmıştım. Sonra ara verdim. Çok çalışmak gerekiyordu bu şey için. Freestyle falan atıyorduk arkadaşlarımızla o derece. Arkadaşlarım hala devam etti. Şu an yavaş yavaş güzel yerlere geliyorlar. İşte ben bırakmıştım. Farklı şeylere yöneldim. İş hayatı gibi vesaire vesaire. Survivor'la gelen bir şeyle beraber boş durmayı da sevmiyoruz.
Evet.
Üretelim, çalışalım, bir şeyler yapalım dedim. Güzel de olacağını düşünüyorum. Şu an şarkımızın adı Lanet. Yakında YouTube'da, Spotify'da falan filan Beriha'nın P R yaptığı her yerde dinleyecekler.
Rap şarkısı.
Evet.
İki tane şarkım var.
İki tane geliyor.
İki tane geliyor.
Bir tanesi bitmek üzere, bitti sayılır. Buradan çıkınca onu bitireceğim. İkincisi de kısmet inşallah diyelim.
Süper. Ben de rap çok severim. İki tane klip çekeceksiniz.
İki tane öyle bir şey.
Bir de tutulursa, bütün yaz herkes bunları dinlerse çok da güzel olur.
Vallahi güzel olur tabii tutulursa. Ama tabii yani tutulursa güzel olur da tutulmazsa da abi yapacak bir şey yok.
Tutulmazsa da yapacak bir şey yok canım yani. <laughs> Allah Allah. Tutulmazsa da yapacak.
Ama güzel oldu. Dinlemediğim bir şeyi dinletmem diye düşünüyorum.
Evet.
Şarkıda bir anlam barındırıyor içinde bence.
Peki sözleri sen mi yazdın?
Sözleri Groza diye bir kardeşimle yardımlaşarak, paslaşarak hallettik.
Ne anlatıyor şarkı?
Yakamıza yapışan bir laneti anlatıyor açıkçası. Yani evet, evet.
Yani biraz seni anlatıyor mu?
Biraz beni anlatmasaydı işin içine girmezdim. Yaşadığım belaları davet etmedim aslında diyor ve tüm olana ediyorum hayret diyor yani. Bir odanın içine kapattım kendimi, tüm olana hayret ediyorum diyor.
Güzel.
Öyle yani.
Bu rap işinde e, bazı şarkılarda sözler çok ön planda ve çok önem veriyorlar.
Evet.
Bazen de sözlere hiç önem vermeden sadece nakaratla gidiyor ama seninki galiba sözlerin önemli olduğu bir rap parçası.
Ben söze önem veririm aslında. Ee, daha da önem vereceğiz. Şimdi bu amatörlük aşamalarımız. Ben vakit buldukça böyle işler, inşallah vaktim olmaz. <laughs> Dizi işlerinden Şafak abiler falan rahat bırakmaz da e, vaktimiz kaldıkça yaparız.
İnşallah. İnşallah.
Ama vaktim kaldıkça üretmeyi düşünüyorum artık.
Çekim arası sohbetlerindeyiz arkadaşlar. Yunus Emre Özden'den şimdi bizim klasiğimizi yapacağız. Bizi takip eden, YouTube'daki açıklamaları okuyan üç tane takipçimize Emre'den bir hediye vereceğiz. Ne verelim?
Ne verelim, ne isterler? Benim tişörtlerimi genelde çok beğeniyorlar.
Emre'den kazanan üç takipçisine, şanslı takipçiye Emre'den tişört arkadaşlar. Bakalım kime gidecek? Kazanan takipçi ismini, soy ismini direct mesajdan yazacak. Biz de
Üstüne parfümümü de sıkacağım tişörtlerin arkadaşlar.
üstüne parfüm de sıkıyor. Emre'den üç tane tişört.
Anlaştık.
Anlaştık. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Kral seni gördüm iyi oldu valla.
Ben de ünlü olduktan sonra hayatında değişti.
Ünlü olduktan sonra hayatımda şöyle şeyler değişti abi. Mesela bir yere giriyoruz, yüz liralık hesap üç yüz lira oluyor. <laughs> Evet, tabii ki yani.
Hakikaten mi? Oluyor mu öyle bir şey?
Çoğu yerde oluyor hatta yani artık
Niye? Bu ünlü bunun parası vardır mı diyorlar.
gibi şeyler. Yani ben de artık sitem ediyorum bu konuya yani. Acun abiyi gördük milyoner olmadık diyorum yani. İki Acun abinin yanından <laughs> geliyoruz diye. Öyle bir algı var insanlarda. Onun dışında güzel şey ya. Çok şey kattı.
Peki fotoğraf çekmek isteyen çıkıyor mu?
Yani oluyor. Çok değil de oluyor yani.
Çok yürüyen oldu mu ünlü olduktan sonra?
Oldu da tövbe ettik abi artık ya. Yeter.
Çok yazan. Öyle mi?
Çok yazışmıştık, çok çizişmiştik biliyorsun.
Evet, evet.
En son tövbe ettik. Bir faydasını görmedik.
Tövbe et. <laughs> Ondan sonra tövbe ettim diyorsun.
Tabii abi ya.
Survivor kadrosunu sen yap deseler. Kimleri götürmek istersin? Ünlülerden.
Ünlülerden Avatar'a takan, Kobra Perviz, Avatar'a takan. Ondan sonra birkaç tane neşe kaynağı alırdım yanıma.
Kim mesela?
Kobra Murat'ı alırdım. <laughs> Onu Ardahan'a benzetiyorduk o. <laughs>
Niye? Saçından dolayı mı?
Saçından dolayı.
<laughs> Komik de adam.
Evet.
Ondan sonra Sarıgöllü Emre alırdım.
Tamam.
Sarıgöllü Emre alırdım.
Sarıgöllü Emrah kim?
Ee, düzeleceğiz inşallah diyen var ya.
Ha, evet gördüm Instagram'ında. Tamam.
O acayip makara bir adam. Onu alırdım götürürdüm.
İzleyeceğiz inşallah.
Orada akıtırdı Survivor'ı yani.
Tamam.
Ondan sonra Yasin'imi alırdım.
Hikmet'i alır mıydın?
Hikmet en son alacağım şeydi abi.
Berna'yı?
Ee, Berna'yı alırdım ya.
Barış Murat Yağcı'yı?
Etrafta dolansın <laughs> Berna, güzellik katardı görüntüye. Barış Murat Yağcı'yı alırdım, sal şey yapardım onunla, atışırdım. Çok hoşuma gidiyor onunla atışmak.
Renk olsun diye.
Vallahi alır atışırdım onunla durmadan. Bir de açılınca yeniyorum ya ben onu, böyle üç yüz metre arkamdan geliyor ya, çok hoşuma gidiyor.
Ama çok uzun, normal yani.
<laughs> Uzun adam.
Uzun.
Yapacak bir şey yok.
Peki çok atar gider oluyor mu sana ya?
Bana e, klavyeden çok atar gider yapan oluyor.
Onu merak ediyorum. Ne oluyor?
Oluyor.
Yazıyor.
Klavyeden çok yazan var ama dışarıda herhangi bir şey yaşamıyorum.
Yemiyor.
Yaşamak da istemiyorum zaten.
Hiç laf atan oldu mu böyle Emre?
Laf atan hiç hiç hiç, hiç olmadı.
Trafikte, şurada, burada.
Yani insanlardan sadece sevgi saygı görüyorum. Bu da hoşuma gidiyor. Kötü böyle sinirli sinirli bakan hiç görmedim bugüne kadar.
Ne güzel. Ama çok sempatik bir adamsın zaten.
Rahatsız edici bir bakış bile olmadı.
Şey gibisin yani, psikopat sempatik gibisin.
Evet. <laughs> Yani damarım var.
<laughs> Yani.
Basmayacağım.
Aynen. Çok sempatiksin ama herhalde böyle tersine geldi bir de hiç gözüne gözükmeyeceksin yani.
Yani aslında e, saygı duyduğum insanlara göre değişiyor. Yani herkese parlayan bir insan değilim. Herkese çıkışmam, her haddimi bilirim. Kesinlikle haddimi bilirim ve herkesin haddini bilmesini isterim yani.
Güzel, mantıklı.
Ben sana nasıl geliyorsam sen bana öyle gel. Eğer senin yolundan gideceksek ben senin yolundan da gelirim kafasındayım ben. Hiç R yok abi.
Zlatan diyor ya hani kötü adam olmamı istiyorsanız kötü adam olurum. İyi adam olmamı istiyorsanız iyi adam olurum.
Kesinlikle öyle. Aynen öyle abi. Benim kim olduğum senin kim olduğuna bağlı.
İşte bu Emre, bir kere filmini çok merakla bekliyorum. Ee, dizi olur, film olur ama hakikaten eğer senin bu sıcaklığın ve komikliğin filme de geçerse ki yani az da daha üst düzey bir film, senaryo da çok iyi olur. Tahmin ediyorum çok komik işler çıkar.
İnşallah.
Rap şarkını büyük merakla bekliyorum. Ben de eski bir rap dinleyicisiyim. İnşallah güzel böyle halden dinlenir falan böyle güzel bir şey olur. Çekim Arası sohbetlerinde Yunus Emre Özden'le beraberdik arkadaşlar. Bir başka çekimde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Var mı söylemek istediğim bir şey? Kapatıyorum.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.